KUR'AN ve HADİS IŞIĞINDA.
Sevgili dinleyicilerimiz, Günebakan KUR'AN ve HADİS Işığında köşemizde başladı. Telefon hattımızın diğer ucunda Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar olsun Sezin Hanım.
Sağ olun değerli hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ben programımızın başında Müzzemmil Suresi 1 ve 9. ayetleri sevgili dinleyicilerimize okudum. Bugün bu suremizi konuşalım istedik sizinle değerli hocam. Hem suremizin ana temasının insanlara vermek istediklerinin ne olduğunu öğrenelim. Hem de özellikle namazla ilgili İslamiyet'ten önceki dinlerde örneğin namaz ibadeti var mıydı? 5 vakit namaz ne zaman emredildi? Bu konularda bilgi alalım istedik. İsterseniz suremizin ismiyle başlayalım hocam. Müzzemmil ne anlama geliyor? Genel olarak neyi anlatıyor bu sure?
Çok teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşeda. Bu sure Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Mekke'de nazil olan ve ilk zamanlar nazil olan bir sure. İsmini de bu ilk süreçte Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem örtülüp bürünmesiyle, yani üzerine bir şeyler örtmeleri için etrafındakilere zemmiluni zemmiluni, o zaman Hazreti Hatice'ye böyle seslendi. Yani üzerimi örtün, üzerimi örtün diye yaşadığı o dehşetli hadise, çünkü vahiy ile ilk temas, namusu ekber Hazreti Cibril Emin ile Ruhul Kudüs, bu son dönem vahyin, yani artık Hatemul Enbiya, ondan sonra bir peygamber yok, ona gelen ve dünya hayatında ve dünya tarihindeki en önemli hadise.
Evet.
Dolayısıyla bunun onda oluşturduğu bir şey var. Nasıl diyelim, bir karşılık var, bir ürperti var, bir heyecan var.
Bunu atlatabilmek için bu ilk kendisinde oluşan reaksiyonu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz kendisini dinleyerek huzur bulmak üzere geldiğinde hanesine böyle demiş.
Hı hı.
Zemmiluni, zemmiluni, üzerimi örtün, üzerimi örtün diye. Böyle örtülü bir halde ve sakinleşmeye çalışırken veya sakinleşmeye çalıştığı zamanlardan birinde gelen vahiy, ya eyyuhel müzzemmil, ey örtünüp duran, ey bürünen yani diye Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve selleme o dönemki halini, yani vahyin o ilk zamanlardaki tesirini de böylece satır satır Kur'an'a konu edinen Allah Azze ve Celle Resulüne böyle seslendi. Ya eyyuhel muzzemmil, artık böylece harekete geçmesini, çünkü bir sonraki ayet-i kerimeyle Cenab-ı Hak onu harekete geçmeye çağırdı. Yani çünkü örtünüp öylece kala kalmak böyle daha bir sükunet hali, daha bir ne diyelim hareketsizlik. Halbuki vahiy harekete geçiren, Cenab-ı Hak'la ilişkiye davet eden kulluk ilişkisinden söz ediyoruz. Kulun Rabbini tanıdığı ve artık tanıdıkça onu sevdiği ve sevdikçe onu yaşamak istediği, bir ve beraber olmak istediği, ona yakınlaşmak istediği süreçleri ayette diyor ya Cenab-ı Hak وَبْتَغُوا اِلَيْهِ الْوَسِيلَ. Yani artık ona belli vesileler ile Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmaya, onun rızasını aramaya dair bir sürece koyulması gerek. Şimdi Allah Azze ve Celle Resulullah'ı böyle bir sürece davet etti.
Hı hı.
Tabii bu anlamda aklımıza ilk gelen bu ilişki, kulluk ilişkisinin karşılık bulduğu biçim namaz. O yüzden ya eyyuhel muzzemmil, ey örtünüp duran, ey bürünen ifadesinin hemen ardından Sure-i Celile'nin ikinci ayeti kum. Bu kum demek kalk demek.
Hı hı.
Kumil leyle, artık kalk, harekete geçmesini emrediyor. Tabii ilk hareket kişinin kendisindeki hareket. Yani etrafını harekete geçirmek, toplumu harekete geçirmek vesaire. Bunların hepsi kişinin kendisi harekete geçtikten sonra. Dolayısıyla sıralama doğru olmalı. Resulullah'ta bile sıralama böyle başladı. Önce Cenab-ı Hak ona kendisini emretti. Tabi sıralama karışınca ne oluyor? Kendisi kalkmayan, kendisi yapmayan, kendisi gerçekleştirmeyenin etrafına siz yapın, siz gerçekleştirin diye. Bu hoş bir şey değil.
Hı hı.
Cenab-ı Hak yapmadığınız şeyleri söylemeyin dedi. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye kulluk daveti ve dolayısıyla bunu icra etme Resulullah'a önce kendi özelinde başladı, kendi şahsında başladı. Kumil leyle, geceleyin kalk ve geceyi kıyam et, geceyi yani kalkmak suretiyle Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelerek Allah Azze ve Celle ile buluşma daveti. Tabi bu daha gece vakti olunca özellikle Resulullah'ın o dönemde vahiy ile olan bu iletişimi dolayısıyla, yani kendisine vahyin gelmesi dolayısıyla yaşadığı bu süreci artık ne diyelim, rehabilite desek o yeni bir kelime, artık yönetebilmeye başladığı, Cenab-ı Hak ile bunu ibadet üzerinden gerçekleştirmeye, namaz üzerinden. Çünkü namaz her türlü yaşadığımız, hayatta da yaşadıklarımız veya ruhsal boyutta da yaşadığımız o salınımları da şey yapar, düzeltir. Çünkü kul böyle çok sıkıntılı anlara düşebilir, çok ciddi travmalar yaşayabilir.
Evet.
Dolayısıyla namaza yönelmeli. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette Hazreti Bilal'e işte hani namaz kıldır ve bizi namaz kılalım da bizi namaza kaldır da rahatlayalım diyor. Erihne, rahat edelim. Yani namaz böyle bazılarının sandığı gibi bir yüksünecek belli fiziksel hareketler değil, ruhumuzla eşleşecek ve bizi sıkıntımızı giderecek. Bu yönünü mesela çoğu kimse bilmiyor. Bilmediği için de bundan yararlanmıyor. Yani oturuyor, bir şeyler içeyim, gevşeyim diye düşünüyor veya birkaç dost muhabbetinde tabirimi caiz görün, kafamı dağıtayım diye düşünüyor. O iç oluşan sıkıntıyı giderecek bu tür şeylere başvuruyor. Halbuki bunlar içerisinde ve bunlara daha çok gelmeden kulun Cenab-ı Hak ile buluşup durumunu Cenab-ı Hak'la konuşacağı çok önemli bir araç namaz. Bunu ayette de Cenab-ı Hak emrediyor. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabır ile, yani sabır ederek ve namaz ile Cenab-ı Hak bunlardan destek alın, bunlardan yardım alın. وَاسْتَعِينُوا. Dolayısıyla Resulullah'ın canı sıkıldığında rahatlayabilmek için namaza başvurması sahadaki bir uygulama olarak da bize gösteriyor ki namaz kişideki sıkıntıyı giderir. Biliyorsunuz bu ilk dönemler Resulullah'a gelip gidip çok ağır konuşuyorlardı.
Ve bu söylemleriyle Resulullah'ı incitiyorlardı. Allah'ın ifadesiyle söylersek Allah'ın Resulü'nün göğsü daralıyordu.
Hı hı.
Yani öyle kolay bir şey değil.
Tabii.
Onurunuzu inciten sözler söylüyorlar. Kişiliğinize mesela Mecnun diyorlar vesaire. Şimdi bunların altından nasıl kalkacaksınız? Cenab-ı Hak dedi ki وَلَقَدْ نَعْلَمُ اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ. Biz kesinlikle biliyoruz. Senin göğsün daralıyor. Yani bunu Allah söylüyor. Hazreti Peygamber'in yaşadığına dair söylüyor. وَلَقَدْ نَعْلَمُ, biz kesinlikle biliyoruz. اَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ, senin göğsünün daraldığını biz kesinlikle biliyoruz. Ne yapacak? Cenab-ı Hak hastalığı veya sıkıntıyı tespit ve teşhis eder de tedavi göstermez mi? Yol göstermez mi? فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Cenab-ı Hak Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerle beraber ol. Secde edenlerle birlikte secde et dedi. Dolayısıyla rükûa, secdeye, yani bunlar namazın belirgin yanları. Buraya Cenab-ı Hak yönlendirdi. O bakımdan yani bu boyutunu bilmiyorsak bilmeli. Bazen biliyoruz ama uygulamıyoruz. Mesela şu an bunu konuşurken bile içten içe kendime hakikaten Allah Azze ve Celle yani müzzemmil olan, üzerini örtmüş, yaşadığı bu muazzam, muazzam olduğu kadar olağanüstü ama ne kadar olağanüstü ise de o kadar şey uyandırmış, yani ürperti uyandırmış. Dolayısıyla üzerini örtüp örtünerek bunu dindirmeye çalışan Resulullah'a bunu namazla dindir diye namaza davet ediyor Cenab-ı Hak. Ve özellikle bunu geceleyin sessiz el ayak çekilince böyle kişinin ruhuyla tam bir huşu üzere Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıp orada daha rahatlamak, ferahlamak ve namazını kılınca bunun ne kadar kişinin kendisinde etkili olduğunu görmek. Yaratan buna böyle haber verdiğine göre bunu ancak kendimiz bir denek olarak yaşayarak görebiliriz. Yani yaşayan birileri bunu şöyle ferahladım, böyle rahatladım ne kadar deseler de biz bunu kendimiz tatmadığımız sürece bilemeyiz. O yüzden böyle bir sıkıntıya girdiğimizde de dünyevi herhangi bir sıkıntı da olabilir. İçten ruhsal bunalımsa bunalımlar da olabilir. Namaz bunun en önemli çaresidir. Oradan büyük güç ve destek alırız. Bu ayet böyle inşai bir ayet. Yani kalk. Kumil leyle, geceleyin kalk. Kumil leyle illa kalila. Geceleyin kalk ve Cenab-ı Hakk'a ibadet et. Diğer taraftan hani kânû kalîlen minel leyli mâ yahcaun. Yine uykuya kısım kalacak, yani bütün geceyi böylece geçirmek değil.
Hocam geceliğin kalk derken sabah namazını mı işaret ediyor?
Tabii ihtiyaç.
Yok, bu daha çok gecenin kendisinde çünkü kıyamul leyl sabah namazı öncesinde kalkılan, yani gecenin ilk üçte biri olur, efendim ortası olur ya son o üçte birlik dilim olur.
Hmm. Hı hı.
Bu tabii kişinin kendi alışkanlıklarına bağlı olarak farklı farklı seçebilir bunlardan.
Evet.
Hatta bazen de bir dönem alışkanlıklarınız gecenin üçte birindedir mesela kalkışınız, uyku düzeniniz.
Hı hı.
Bir dönem ortasına denk gelebilir, bir dönem son üçte birlik dilime. Bunların hepsi ayette geçiyor. İnne rabbeke ya'lemu enneke tekumu ednâ min thulutheyl leyli ve nisfahu ve thuluthahu. Bunlar böyle opsiyonel gibidir. Bazen de aynı kişi gençlik dönemindeki uyku düzeni ve alışkanlığı ile ne bileyim son üçte birlik dilim daha uygun gelebilir. Bir başkasına ilk üçte birlik dilim daha uygun gelebilir. Bize şu anda zaten biz biliyorsunuz gece yarısı yatıyoruz yani bizim özellikle elektriğin icadından sonra gece, evet bizim gecemiz artık yani o ilk opsiyon kaçıyor bizden zaten.
Tabii. 12'yi geçiriyoruz değil mi hocam? Evet, evet.
Bazıları da soruyor hocam yatmadan kılsak olur mu diye. Yani inşallah olur diyelim ama pek de olacak gibi gözükmüyor. Çünkü içinde bunun kalk var. Siz yatmadınız ki kalkasınız diye araya bir uyku girmesi lazım.
Hmm.
O uykudan sonra kalkıp onun mahmurluğuyla yenişecek. Sonra bir abdest alıp tazelenecek ve huzura çıkacak. Bunların bizim biyolojik yanımızda da ruhsal yanımızda da eşleşen bilmediğimiz nice tarafları olabilir. Onlar bizi zinde kılar. Nitekim ayette Cenab-ı Hak inne nâşi'etel leyli, yine bu Müzzemmil suresinin 6. ayetindedir. İnne nâşi'etel leyli, yani geceleyin kalkmak, hiye eşeddu vat'an ve akvamu qila. O hem vücudun hem anatomisi bakımından hem ta hücrelere kadar uzanan boyutları bile olabilir, bilmiyoruz. Hem de ruhsal bakımdan hem kalp açısından tabii hiye eşeddu vat'an diyor Cenab-ı Hak.
Bir uyanış oluyor değil mi hocam?
Öyle bir dinginliktir ki çok şiddetli, öyle bir beden ve ruh arasında bir uyum oluşur ki ve akvamu qila, o esnada söylediğiniz, ifade ettiğiniz o ayetlerdeki derinliği, Cenab-ı Hak ile olan o yakarışı, yani o esnada secdeye giderken bile bambaşka hissedebilirsiniz.
Evet.
Hiç böyle hissetmemiştim diye.
Evet.
Rükû ederken bambaşka hissedebilirsiniz. O bakımdan bu zaman ve mekandaki ki hayatımız uzay zamanda ilerliyor ve bunun belli şey noktaları var, böyle kilometre taşları var. Bedenimiz ve ruhumuz arasındaki bu eşleşmeler bazı vakitlerde ki namaz vakitleri öyledir.
Ha, tam onu soracaktım hocam.
Geceleyin
O beş vakit, hani o beş vakit nasıl ayarlanmış ve neden beş vakit?
Hı hı. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki inne salate kânet alel mu'minîne, namaz müminler üzerine efendim kitaben mevkuta, yani vakitli bir yazgı diyelim. Farz anlamında kullanıyor onu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu böyle hani oturayım bir haftalığını kılayım deseniz olmuyor. Çünkü o vakitle eşleşmesi, o demin dedim ya uzay zamanda ilerliyoruz biz şu anda dört boyutlu bir uzay zamanda ve bunun içerisine Cenab-ı Hak namazları homojen yerleştirmiş.
Evet.
Yani bir dağılım söz konusu. Hani neye benzetebiliriz daha kolay anlaşılsın diye. Söz gelimi doktor diye diyelim ki diyor ki ilaç veriyor. Diyor ki bu ilaçtan işte 2 saatte bir içeceksiniz.
Hı hı.
Şimdi siz o ilaçtan 2 saatte bir içmek yerine sabahleyin kalkıp toptan içseniz o günlük içeceklerinizi size belki yararından çok zararı olabilir.
Üçünü, <laughs> evet, hepsini birden. Evet.
Zehirleyebilir sizi.
Ya da günde 3 defa dendiğinde üçünü birden aynı anda için demiyor.
Ağır almak gibi yani.
<laughs> Değil mi?
Ağır gelir. Neden?
Evet.
Çünkü sizin vücudunuzun belli bir zaman akışı içerisinde akışı var. Dolayısıyla onun tüketimi, hazmı, dağılımı, ondan sonra vücuda, bedene belli aralıklarla gelmesi lazım ki yararlı olsun.
Evet.
Şey de öyledir. Yani namaz da öyledir. O bakımdan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlatırken şöyle teşbihte bulundu. Dedi ki: "Eraytum lev enne bibâbi ahadikum nehran." Şimdi birinizin kapısının önünde bir nehir olsa, hani varsayın ki demek istiyor. Onlar düşünsünler, tasavvur et ya da tasavvur edebilsinler diye. Evet, kapımızın önünde bir nehir olduğunu hayal ettik. Çok güzel. Ondan sonra o da o nehirden irtesele minhu hamsen. Her gün girse 5 kez yıkansa o nehirden. Çünkü bir de nehir diyor, dikkat ederseniz havuz demiyor.
Akan su.
Çünkü akarsu tabii, akarsu üzerinizden geçer.
Evet, evet,
Akarsuda bir dinamizm vardır.
evet.
Çünkü üzerindeki enerjiyle tabii
Ve temizlik vardır. Hani havuz gibi hep olduğu yerde duran bir su değildir.
duran su pis olur.
Evet, evet.
Gelen giden her şey içinde birikir. Ama bu bir nehir sürekli akıyor. O böyle köpüren taşların üzerinden geçtikçe nasıl böyle insanın içini rahatlatır, serinletir.
Tabii ya.
Sesi bile ta ruhumuza kadar uzanan bir dinginlik verir.
Evet.
Böyle tarif etmiş ki demiş ve ona girip 5 yani vakit 5 kez onda yıkandığını düşünün bu kimsenin. Dedi ki hel yubqi min deranihi şey'a. Onun kirinden bir şey bırakır mı? Tabii fiziksel anlamda soruyor bunu.
Hı hı.
Dediler ki la yebqa min deranihi şey'un. Yani onun kirinden falan bir şey kalmaz. Bir kimse bir günde 5 kez hem de nehre gireceksiniz. Tertemiz olur, pak olur. Tam onlar bu cevabı vermişken Ve tabii bu bir eğitim öğretim yöntemi. Dikkat eder misiniz? Vermek istediği mesajı nasıl önce düşündürtüyor, modelliyor.
Tabii.
Onlara hayatın bildikleri şeyleri üzerinden düşündürtüyor.
Evet, evet.
Sonra onun üzerine tam da halkımızın dediği gibi taşı geriye koyarcasına dedi ki kezalike salavatul hamsu, işte beş vakit namaz da böyledir. O beş vakit namaz kişi kıldığı zaman tabi sabahıyla, öğleniyle, ikindisiyle, akşamıyla, yatsısıyla her biri kendi zamanında ve o kendi duygusuyla, yani akşam namazının günün batımıyla, o üzerimizden gün batımının gündüzle gece çizgisinin üzerimizden geçtiği bir anda kılıyoruz onu.
Hı hı. Evet.
Onun bizim duygularımızla, psikolojimizle eşleşen tarafı var. Dolayısıyla diğer namazlarda mesela biraz daha vakit esnekken akşamda böyle telaşla gidilir. Hatta dikkatinizi çekti mi bilmiyorum.
Hocam ezanın okunma süresi bile akşam namazında daha kısa.
Evet, kısadır.
Değil mi? Süre olarak bile öyle.
Evet. Ben de onu söyleyecektim. Yani dikkat edilirse akşam ezanı böyle telaşla okunur.
Tabii. Tabii tabii çok hızlı geçer.
Çünkü
Hatta iftar açılacağı zaman böyle hani birden <laughs> okunup bitiverir.
evet,
Açıldı mı açılmadı mı bazen fark etmeyiz bile.
evet, evet. Çünkü o an çok nadide bir andır.
Evet.
Üzerimizden geçiyoruz. Karanlıkla aydınlık arasındayız. O çizgi atmosferik bir olay ve uzayda bile karşılığı var.
Hı hı.
Yani siz uzaydan dünyaya baktığınızda bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Buradan nasıl aya baktığınızda bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık ve karanlıkla aydınlık arasındaki o belirgin çizgiyi görüyoruz.
Hı hı.
Biz de o belirgin çizgi üzerimizden geçerken her iki durumda da namazdayız. Sabahında da çünkü üzerimizden iki kez geçiyor. Bir, gündüze geçtiğimizde geçiyor, işte o sabah vakti. Bir de geceye geçtiğimizde geçiyor. Bu büyük bir nimet. İnna Allaha fâlikul habbi ven neva. Cenab-ı Hak tohumu, çekirdeği çatırdatan, çatlatan Allah olduğu gibi geceyi çatlatıp fâlikul isbah, içinden gündüzü çıkaran da Allah'tır. O gündüzün gelmesiyle oluşan büyük nimet, ama biz o esnada müminler o esnada namazdalar, yani Allah'ın huzurundalar. Gün batarken de gecenin bu muazzam atmosferik olay yaşanırken tam o çizgi üzerimizdeyken biz namazdayız. Yani bu gözle görebildiğimiz bir boyut. Bir de bunun ikincisini düşünün. Öğlende de gözle görülebilir şey var. Çünkü güneşin üzerimizde tam dik halden zevale kaydığı andan itibaren öğleni kılıyoruz. Bunlar bizi şu içinde bulunduğumuz alemle eşleştiriyor. Yani düşünün ki biz alemle senkronize oluyoruz öğleniyle. Çünkü güneş dediğimiz alemdeki bir yıldız, yani bu bulunduğumuz uzaydaki bir yıldız.
Bu yer küre dediğimiz, bu da alemde bir küre. Bunların arasındaki ilişki bu galakside neyse bütün galaksilerde de oradaki yıldızlarla gezegenler arasındaki ilişki böyle bir saat gibi. Hani saatin içerisini açıyorlar. Orada onlarca böyle şey var, çark var, birbirleriyle işliyorlar.
Evet.
Bu büyük uzay sistemi de veya gökler yer binası diyelim, böyle bir çarklar düzeni birbiri içinde işliyor ve siz onunla eşgüdümlü bir hale gelmek istiyorsanız namaza başlıyorsunuz.
Evet.
Artık siz güneşin doğumuyla namazdasınız, batımıyla namazdasınız, yer küreye dik vurduğu anda namazdasınız. O andan itibaren bu bulunduğunuz gökler ve yer sisteminin bir parçası haline geliyorsunuz.
Evet.
Diğer türlü bu, hani bu bir müzik olsa, bu müzik hani duyduğunuz zaman bedeninizde böyle ufak ufak o ritme ayak uydurmalar olur ya, kıpırdanmalar, aynı onun gibi.
Kıpırdanmalar olur. Evet.
Bu bizim ruhumuzun bu sistemle eşleşmesi demek.
Evet.
Bu eşleştiğinde o zaman Cenab-ı Hakk'ın ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yok ki Allah'ı tesbih etmesin. Yani her şey Allah'ı tesbih ediyor. Yani atomda öyle, güneşte, yıldızlarda. Biz namazı kıldığımız zaman ve Cenab-ı Hakk'ı namaz ile tesbih ettiğimiz zaman gökler ve yerdeki bu büyük tesbihatın, bu makro tesbihatın bir parçası haline geliyoruz. Onlarla aynı ritmin içerisine düşüyoruz.
Evet.
Bu devasa bir orkestra gibi.
Evet.
Ama eğer bundan kopuk olursanız, uzak olursanız o zaman siz sistemden uzak, dolayısıyla sistemi var edenden uzak oluyorsunuz. Ve o zaman ruhunuz nadasa kalır, körelirsiniz, kendinizi karartırsınız, yönetemezsiniz, psikolojinizi yönetemezsiniz.
Evet hocam. Evet.
İlaçlarla vesaire bir yandan onları yöneteyim derken bu kez fiziksel boyutunuza, yani biyolojik tarafınıza zarar vermeye, baskı oluşturmaya başlarsınız. Sonra böbrekleriniz, kalbiniz bozulur ve kötü son gelir yani.
Evet hocam, son 1-2 dakikamızın içindeyiz. Son olarak şu soruyu da yönelteyim, sonrasında uğurlayalım sizi.
Buyurunuz efendim.
İslamiyet'ten önceki dinlerde de namaz ibadeti var mıydı?
Allah Azze ve Celle'nin Hazreti Adem'e onu yeryüzüne gönderdiğinden ta Hazreti Peygamber'e kadar, yani ilk insandan ve ilk peygamberden ta son peygambere kadar Cenab-ı Hakk'a kulluk dediğimiz biçimiyle ama belli farklar ile namaz dediğimiz şey var. Ama diğer öncekilerde, yani çok daha öncekilerde Hazreti Nuh zamanı, Hazreti İbrahim zamanı, bizim şu anki kıldığımız rekat ile ve kıldığımız sayıda ve kıldığımız periyotta, yani beş vakit şeklinde olmayabilir. Belki iki vakit, nitekim Hazreti Peygamber'in Mekke döneminde de iki vakit şeklinde, sabah akşam şeklinde kılıyordu. Bu Hazreti Peygamber'in toplamda kıldığı namazların neredeyse yarısı gibi. Çünkü Mekke dönemi Medine döneminin yarısı kadar. Dolayısıyla aynı peygamberin hayatında bile namaz farklı sayıda diyelim, biçim, çünkü biçimsel olarak insan bedeninin anatomisinin huzurda durabildiği biçimler çok değişken değil. Yani kıyamda durabiliyorsunuz, rükûa gidebiliyorsunuz, eğilebiliyorsunuz, bir de secdeye gidiyorsunuz. Ama bunlardan kombine bir bütün yaptığınız zaman o birbirinden farklı oluyor. O yüzden Cenab-ı Hak لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Sizden önceki ümmetlerin her birine de böyle bir yani hem yasama bakımından hem tarz ve yaşama bakımından farklılıklar oluşturduk diyor.
Hı hı.
İlk vakit, ilk zamanlar kıblemiz bile mesela aynı ümmetin içinde bile kıble farklıydı. Ama Medine'ye gelince İsra ve Miraç'tan sonra beş vakit namaz olarak gerçekleşti. Medine'den itibaren artık ikişer rekat değil, dört rekatlık namazlar dört oldu ve bu son ve artık buna mükemmel hali diyelim. Yani ilk zamanlar hani iptidai, primer örneklerinden sonra son peygamberin teşriğinde en mükemmel şekliyle Allah Azze ve Celle bu ümmete namazı öğretti.
Evet. Evet. Evet hocam, çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, aktardıklarınız için. Yine her zamanki gibi çok güzel anlattınız. Sağ olun hocam.
Estağfurullah efendim.
İnşallah önümüzdeki hafta Cuma günü tekrar görüşmek dileğiyle sizi sevgi ve saygılarla uğurluyoruz.
Bilmukabele hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun hocam. Sevgili dinleyicilerimiz, Güne Bakan'da Kur'an ve Hadis Işığında köşemizde Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız bizlerle birlikteydi. Müzzemmil Suresini konuştuk. Kendisine aktardıkları için bir kez daha